Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan iyi günler diliyoruz. Manavgat Afet Yönetim Merkezi'ndeyiz. Gün boyu bu yangın yeriyle, afet bölgesiyle ilgili yaptığımız çalışmaları sosyal medya hesaplarımızdan sizlere an be an ulaştırıyoruz. ASAT'ın yaptığı çalışmaları da mümkün olduğunca size aktarmaya çalıştık. Şimdi ASAT Genel Müdür Yardımcımız Sayın Ümit Daban burada. Başından beri çok sistemli bir çalışma koordinasyonu sağlıyorsunuz. Evet. Bunu nasıl yaptınız ve şu anki durumumuz nedir?
Manavgat ilçemizde e, meydana gelen yangın afetinde ilk gün itibariyle işte elektrik kesintisinden ve şebekelerimizde ve tesislerimizde meydana gelen hasarlardan dolayı ilk gün altmış dokuz mahalleye su veremiyorduk. Bugün itibariyle ekiplerimizin azimli ve yoğun çalışmaları neticesinde sıfırlanmış bulunmaktayız. Son olarak e, Tilkiler Mahallesi'nde yangın kontrol altına aldıktan sonra ekiplerimiz hızlıca mevcut şebekedeki gerekli tespitlerini ve hasar onarımlarını yaptıktan sonra oraya da şebekemize suyu vermiş bulunmaktayız. Ekiplerimiz şu anda yoğun olarak mevcut e, oluşan, e, önceden yangın sebebiyle oluşmuş veya yeni oluşan hasarlarımız var. Bunları da hızlı bir şekilde sırasıyla e, hızlıca yapmaktadır. Yangın devam ettiği için şu anda e, arazözlere, e, yangın araçlarına su takviyesini biz mevcut e, şebekemizden sağladığımız için bazı bölgelerimizde su basınç yetersizliği, su yetersizliği gibi şikayetler alıyoruz. Diğer sıkıntı olmayan yerlerdeki e, sularımızdan temiz su arazözleri, arazözleriyle takviye yaparaktan e, gidermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda şebekesinde ağır hasar bulunan vatandaşlarımıza temiz su arazözleriyle direkt e, takviye yapıyoruz, destek veriyoruz. Klorlama ekiplerimiz düzenli olarak bütün depolarımızın kontrolünü yapmakta. E, laboratuvar personeli arkadaşlarımız e, numunelerini alaraktan e, TÜRKAK'tan akredite olmuş olan içme suyu laboratuvarımızda analizleri düzenli olarak yapılıp e, kontrolü sağlanmaktadır. E, biz aynı zamanda daire başkanlarımız ve dokuz daire başkanımız ve yirmi bir şube müdürü arkadaşımızdan bir ekip kurduk. Bu ekiplerimiz e, işte altyapısı hasar görmüş bütün mahallelerimize günlük olarak giderek orada vatandaşlarımızla, muhtarlarımızla bir araya gelerekten anlık koordinasyonumuzu sağlıyor. Onlar e, oradaki sıkıntıları anlık olarak burada koordinasyon merkezinde bulunan arkadaşlarımıza ileterek anlık çözüm üretiyoruz. E, aynı zamanda AFAD tarafından e, konteyner kentler, konteyner e, kent yapılıyor. Bunun içme suyu ve kanalizasyon hizmetlerini de yapmaktayız.
Ee, sizi yangın alanlarında da çok aktif şekilde görüyoruz. Sadece e, araçlara su takviyesi anlamında değil, yangın söndürme e, alanlarında da aktif olarak varsınız. Bunu nasıl sağlıyorsunuz? Her yere nasıl yetişmeye çalışıyorsunuz?
E, bu konuda e, bütün sevk idareyi yapan arkadaşlarımız bunun koordinesini sağlıyor. İlgili itfaiye birimleriyle, orman Yetkili birimleriyle direkt koordinasyonlarını sağladık. İhtiyaç durumuna göre e, yangın yerine ağırlık veriyoruz. E, ya da işte içme suyu da önemli olduğu için veya işte bazı yerlerde halen soğutma çalışmaları devam ettiği için mahallelerimizin de suya ihtiyacı var. Bunları biz koordinasyon merkezimize gelen bütün taleplere göre hızlıca e, koordinasyonu buradan sağlıyoruz. Aynı zamanda e, işte hayvanları bulunan vatandaşlarımız da var. Bunlar için de işte Park Bahçeler Müdürlüğümüz, Park Bahçeler Daire Başkanlığımızın arazözleri de ve kendi arazözlerimizde de destek vermeye devam ediyoruz. Yani her yere yetişmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Yaptığınız çalışmalarla ilgili eklemek istediğiniz şeyler var mı? Anlattığınız çoğu şeyi zaten.
Ben teşekkür ediyorum. E, vatandaşlarımızdan e, bazı konularımızda ben e, sabır istiyorum. E, yani biraz sabırlı olmamızda fayda var. Bu yaraları biz birlikte hareket ederekten, hep birlikte hareket ederekten saracağız. Bu konuda da zaten e, altyapıyla ilgili gerekli ihale çalışmalarımıza da başladık. Bugün yönetim kurulumuzdan gerekli kararları aldık. E, hızlıca bütün yaraları saracağız.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Sahadaki aktif arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Görevimizi yapıyoruz.
Büyükşehir Belediyesi Afet Yönetim Merkezi'nden an be an gelişmeleri sizlere iletmeye devam edeceğiz.
Antalya için çalışıyoruz.